Fenerbahçe'ye gönül verenler hiç kusura bakmasın. Rahat maç izlemek yok Fenerbahçe'ye. Öyle kolay geldim hemen çabuk çabuk 3 yaptım. İlk yarı 3-0 bitti, ikinci yarı 5 oldu. Ben de güle oynaya hafta sonumu geçirdim, öyle bir şey yok. Ligin bu boyutu böyle. Tıpkı geçen hafta, yani bir önceki hafta Göztepe ile oynanılan maç gibi içeride yine sıkıntılı başladı. Mourinho'ya soracak sorularım var bu akşam. Özellikle maçın ilk yarısı, Göztepe maçının oyun başlangıcı, bu akşam Rizespor'a karşı 13. 15. dakikaya kadarki oyun, başlangıç 11'i. Buralar sorulacak. Bardağın dolu tarafı ve boş tarafından anlatacaklarımız var. Öyle de böyle kazanmasını, yarışta kalmasını ve yarı iddiasını sürdürdü Fenerbahçe. Ama oyun olarak hem konuşacağımız, hem eleştireceğimiz, hem de bolca hakem kararı hakkında yorum yapacağımız bir gece olacak Ersin'cim.
Tıpkı Göztepe maçı gibi ilk yarısı ve ikinci yarısı bambaşka hikayeler barındıran bir maç. Ümit Karan.
Şimdi Fenerbahçe kulübesine bakıyorum Ersin. Bu ligde şampiyonluğu oynar Fenerbahçe kulübesi.
Yedek kulübesini de bir verir misiniz arkadaşlar?
Bugün sahanın kenarındaki kulübe bir takım olsa derece yapar yani. Tabela yapar. Şimdi bu kadar gücüm var. Peki aynı Mourinho bugünkü, hatırla geçen hafta Göztepe maçından sonraki formasyonu burada konuştuk. Bugün maç başlangıcındaki o formasyonu görünce hafta içini de gördükten sonra, tamam mı? Bir de maç sonu dinledim Mourinho'yu. Gerekli riskleri aldık dedi. Babacığım ben başka maç mı izliyorum ya? Sen 9 kişiye karşı risk aldın. Senin aldığın risk 9 kişi kalan rakibine karşı. Ceza sahasının içinden çıkamayan, gücü direnci bitmiş rakibine karşı. Skoru koruma sevdasını olan rakip. Herkesi içeri attığın dakika. Senin risk aldığın falan yok. Oyunun başlangıcı da ben sana söyleyeyim. Fenerbahçe takımı üçlü savunmayla başladın. Önde Fred Amrabat, solda Kostić, sağda Oğuz. Doğru mu?
Evet.
Yani bu saydıklarımın hepsi defansif oyuncular. Hücumla hiçbir katkıları yok. Biraz dahil, ilk yarıki oyun için dahil ediyorum.
Oğuz'la Kostic'i de mi dahil ederek?
Niye olduğunu söyleyeyim.
Orijinleri
Ersin, sen ikili oynarsın. Bir de üçlü savunman 3 kişi. 2 Fred Amrabat 5. Biri gitti, biri kalmak zorunda. Beklerin. Etti mi 6? 4 kişiyle hücum edecek koca Fenerbahçe takımı iç saha başlangıcında. Nerede atak devamlılığı, nerede büyük takım baskısı, nerede taraftarı maçın başlangıcında oyuna çekmek. Dakika 13, tabela 2-0 yazıyor. Sonra devrede oyuncu değişikliği yapıyorsun. Oyuncu değişikliği yapmıyorsun. Oyuncu değişikliği gücün var, formasyonu değiştiriyorsun. Bu bana şunu söylüyor. Başlangıç 11'in yanlış. Başlangıç formasyonun yanlış. Oyunu bitirdin.
formasyonu da değiştirmedi ama ikinci yarıda da. Tadiç girdi. Yine aynı formasyonla oynadı.
Üçlü devam etti.
Üçlü devam etti Fenerbahçe. Bir değişiklik olmadı ki.
Ya 10 kişi, işte 10 kişi kalmış takıma karşı üçlü devam ediyorsun. Ve topa sahip olarak iyi oyun göstermiş oluyorsun. 11-11 oyun aynı oynanmaz. Ben söyleyeyim. Çünkü zaafın ortaya çıktı. Sen üretemedin.
İlk yarı. Kaleye gidemedin. Üretkenliğini bozdu temaslı oyunla. Üretmen de imkansız. 3 tane stoperin, Mourinho şunu söyledi bize haftalar önce. Bu stoperlerle ben birden ikiye geçemiyorum dedi.
Evet.
O yüzden Amrabat'ı aralarına sokuyorum. Biliyorum bu yanlış. E babacım sen bugün 2 tane yeni stoperle oynadın. Yine Amrabat aralarındaydı. Ya Amrabat'ta bir sorun var ya da hocası böyle istiyor derim. Başka bir şey demem buna. Bugün 3 stoperle oynuyorsun. Amrabat hala stoperlerin arasına gelerek bir tane birden ikiye top atmadı. Ne Fred ne Amrabat. Szymański kayboluyor. Önde çift forvetin. Kenarlar biri gidecek biri kalacak. 3 stoper zaten sabit. Geçmiş olsun. Ya şu olabilir mi? Skriniar mesafe kaydederken Amrabat hala defans yapıyor olabilir mi? Opsiyon olacaksın sen stoperine. Yani orada bir şey göstereceksin. Fred'i de iteceksin öne, çoğalacaksın. Şimdi bunu yapmadın. Rakip 10 kişi kaldıktan sonra sayısal üstünlükle topa hakim oldun dedin. Ondan sonra hamlelerin geldi 9'dan sonra başka bir oyun oynandı 10 kişiden sonra.
Tabii 60'ta devrede Amrabat, Tadic, 60'ta Levent Talisca, 72'de Kostic İrfan Can, 81'de Diego Carlos Cenk.
Başka bir oyun oynandı Ghezzal atıldıktan sonra.
Yani kenardaki bütün her türlü aksiyonu var.
Özellikle 10 kişiden sonra da başka bir oyun oynandı da Ghezzal'dan sonra zaten koptu işin rengi. Burak Pakkan'a geleceğiz. Yine söylüyorum.
Gelsen artık diyorum.
Geleceğim. Şunu söyleyeyim geleyim. Talisca diye bir silah geldi. Biraz koordinasyonunda sıkıntı var. Öyle gördüm. Skriniar'ı çok beğendim. Carlos'u çok beğendim. İterler seni öne. Yani sen içerideki başaltı takımlara karşı dominant bir oyun oynayabilirsin. Ve söylüyorum oyun oynayacağı kadroyu. Al. Samuel Osayi gidecek mi gitmeyecek mi, kontrat yenileyecek mi, Mourinho ile arasında sorunu var mı yok mu bilmem. Mert Müldür diye bir oyuncu var. Oğuz da fena oynamıyor. Tercihini Oğuz'dan yana kullanıyor. Kabulüm. Fena da oynamıyor çocuk, Allah var. Oynattın Oğuz sağ taraf. Skriniar, Carlos. Solda Kostic. Szymański, İsmail Yüksek, Fred ya da Amrabat'tan biri. Üçlü orta saha. Talisca çift forvet. Olmadı. Tadic çift forvet. Talisca hazır değil. Hazır olana kadar. Tadic çift forvet. Fenerbahçe başka türlü oynamaz. Oynayamazsın başka türlü. Hücum oynamak istiyorsan böyle oynamak zorundasın.
Yani kadro ya da formasyon değişse de aslında Mourinho'nun belki de çok fazla hücum oynatmaya yönelik değil.
İsteği yok.
Belki de biraz daha kontrollü bir oyun arzusu.
Tasarrufu yok.
Evet, bugün biraz mecburiyetten. Çünkü en ufak bir puan kaybı, yarın Galatasaray kazanması durumunda yeniden bambaşka bir havaya girecek olan bir Galatasaray, Fenerbahçe camiasının havası bambaşka bir noktaya düşecek.
Doğru.
Bu yüzden bütün riskleri alan bir Mourinho gördük ama genel olarak hani kendi
Ersin bir şey soracağım. Sevmem.
Ya Ersin 9 kişiye karşı hem dominant da oynarsın hem domino da oynarsın.
özünde
Tabii.
Ne fark ediyor abi?
tam bir, ama ya sonuçta abi kazandı mı?
Ersin şunu sorayım, şunu sorayım. Kazandı. Bak Ersin şunu
Kazandı abi.
Bitti.
Kazananlar her zaman haklı.
sorayım, şunu sorayım.
Tamam kazandı.
Olmamış bir şey üzerine yorum yapmak adetimiz değil.
Evet kazandı.
Kabul ediyorum.
Evet.
Ama Bu zamana kadar izlediğimiz Mourinho, bu zamana kadar tasarrufunu, takım üzerindeki tasarrufunu izlediğimiz Mourinho. Fenerbahçe'nin nasıl gruptan çıktığını da gördük UEFA Ligi'nde.
Tamam.
Tamam mı? Yani 300 milyonluk kadroya hükmediyorsun, 20 Braga golü sayılsa gruptan çıkamayacaksın. Ya bu kadar matematik yapmış olamazsın yani. Tamam mı? Şunu söylüyorum. Maç 11-11 oynansa Mourinho'nun maç sonu aldığı risklerin kaçta kaçını alırdı?
Bilemem ki.
Olmamış bir şey üzerine soruyoruz.
Yani belki de aynısını yapacaktı yani.
Ben şöyle söylüyorum. Bu haftaya gelene kadar Mourinho tasarrufundan almayacağına eminim diyorum ben.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Almıyor çünkü onu.
Şimdi artık bu noktadan sonra almaması gibi bir durumla biz değerlendirme yapamayız.
Heh, doğru.
Almak zorunda.
Yani 2-0 gerideyken alabilir.
Çünkü artık alır yani.
Lig gidiyor, alabilir.
Evet. Bunu
Ben de şunu söylüyorum. Niye 2-0'a geliyor oyun? Niye 2-0'a?
şimdi orası başka bir tartışma konusu tabii ki.
3 tane stoperin, 2 tane de defansif orta saha oyuncun. Fred de temas eder, Amrabat da temas eder diye oynatıyorsun. 5. Ümit bilir, antrenmanda bir drill vardır. 3 tane savunmacıyı koyar, 4 tane hücumcu hücum edersin. Kolay kolay golü yapamazsın.
Atamaz.
Kolay kolay golü yapamazsın. Savunma için 3-4 kişi yeterlidir yani büyük takıma. Doğru kayarsan, doğru durursan, iyi alan daraltırsan. Abi sen 5 tane sabit oyuncu, ne öne ne arkaya gelen 5 tane sabit oyuncu orada duruyorsun. Ve rakip tek forvet oynuyor. Arkasında Olavi diye bir oyuncu ve sana 2 gol buluyorlar.
Anlıyorum da
Bir sıkıntı var burada.
sıkıntı olduğunu geçen hafta da vurguladık. Şimdi bugün de vurguluyoruz yine aynı şekilde. Fenerbahçe'nin iyi yaptığı bir şey yok mu? Yani hep hani olumsuzluk.
Fenerbahçe'nin en iyi yaptığı şey ne biliyor musun? Son 2 maçtır.
Şimdi geçen hafta da 3-2 kazanan bir Fenerbahçe vardı. Şu anda da Rizespor'u 3-2 mağlup eden bir Fenerbahçe vardı. Hadi diyorsunuz ki 9 kişi kaldı. 9 kişi kalması Fenerbahçe'nin bir kabahati mi? Fenerbahçe'nin 2-0 mağlup düşmesi Fenerbahçe'nin bir kabahati olabilir.
Evet.
Kusuru olabilir. Fenerbahçe'nin 3-2 öne geçmesi ve bu maçı kazanması üzerinden bir şey yorumlayamıyor muyuz peki?
Yorumlarız. Şunu söylüyorum.
Ben de onu soruyorum.
Çok iyi bir şey yaptı 2 haftadır Fenerbahçe. Çok kırılgan bir yapıya sahip olan Fenerbahçe taraftarını oyunun içine çektiler. 1-0 Göztepe'den geri dönüş, 10 dakika 15 dakikalık olağanüstü performans, 3-1'i yakaladıktan sonra maçı rolantide götürüp kazanmayı bilmek. Kırılganlık açısından söylüyorum. Bugün 2-0'dan öyle ya da böyle konuşursak hem kararlarını, tamam mı? Öyle veryansın edilen kadar da bir şey yok bugün. Sana göre bana göre olan pozisyonlar var benim nazarımda. Ama 2-0'dan sonra da hortlamaya hazır bir korkuyu dindirdi Fenerbahçe.
Bence geçen hafta da bunu çok iyi başardı.
Ya, başardı.
Evet.
Taraf yani devre ara içeri gitmeden golü bulmuş olması penaltıdan Dzeko'yla içeriden daha umutlu geldi Fenerbahçe. Ve şunu söylüyorum. Geçen haftaki galibiyet 2-0'da gelsen içeriden seyirciyi ateşleyebilecek bir galibiyetti. 45'te o reaksiyonu gösterirdi seyirci. Hadi bir daha yaparız reaksiyonunu. Fenerbahçe'nin son haftalar yaptığı en iyi iş bu bence.
Ümit Karan?
Benim arkadaşım Amerika'dan yazmış da o biliyorsun giydiği ayakkabı markası El Nesri'nin Amerika'dan geliyor o marka. Şimdi markanın ismini söylemeyeyim reklam olmasın diye.
Aha.
Çocuğun ayakkabıları yırtılmış. Ben bir ayakkabı sipariş veriyordum da kusura bakma da biraz onunla meşgulüm. Çocuğa destek olalım yani.
Kime? Ghezzal'a mı? Hı.
Çocuğun tabii ne yapalım?
Ghezzal'a destek oluyoruz.
Çocuğun kramponu yırtılmış.
<laughs>
Aşili kopmadığına dua etsin.
Vardır onun yeni alacak olan kramponu vardır canım ya Raşit Ghezzal.
Vardır. Tabii canım para kazanmasında sıkıntı yok onların.
Ha?
Para kazanmasında sıkıntı yok onların.
Ne, sıkıntı yok yani.
Ama olsun yani.
Beşiktaş'ta 2 sezon boyunca çok güzel bir şekilde oynamadan kazandı zaten yani.
<laughs> Tabii.
Şimdi kramponu yazık diye o
Ama işte biz işte böyle insanız ya. Biz herkese yardım ama krampon gitmiş.
kalbin <laughs> yufka yüreklisin.
Aynen. Ama net bir kırmızı karttı, ben onu söyleyeyim de neyse. Maçla ilgili o kadar Tümer o kadar güzel anlattı ki bize biraz bir şey bırakmadı. Ben sadece şunu sormak istiyorum. 32. dakikasıyla ilgili. 32. dakika. Mourinho şimdi hep dünya paylaşımlar yapıyor ya böyle işte burası işte böyle Türkiye burası. Peki topu taça attı Rizesporlu oyuncular. O top En-Nesyri gol atıyordu. Bunu soruyorum abi.
Gol atmıyordu da teşebbüsle gitti yani. Vermeden teşebbüsle gitti. Döndü Rizeli oyuncular alkışladı. Bana göre ters. Bırak abi sen. Büyüklüğün buradan gelsin, bırak. Bak ne diyorum, topu taça atmayın.
Hayır bir soruyorum yani bunu.
O başka. Yok sen haklısın. Sen aynı yerden söylüyorum. Topu taça atmayın oyuncu sakatlığında. Benim fikrim. Avrupa'da atılmıyor. Oyun duruyor, hakem müdahale ediyor.
Ama Türkiye'de atılıyor.
Tamam. Atılıyorsa bırak abi artık o topu. Yani o sakatlık için top dışarı atılıyorsa oradan bir şey çıkarmaya çalışma, bırak. Büyüklüğün oradan gelsin. Bence. Ama bak yine söylüyorum. Bir yerde diye yatıyor diye bugün oynasam topu dışarı atmam. Oynarım. Çok kafa mafa onu hissedebileceğim bir şey yoksa.
Öyle bir pozisyon muydu?
Değildi.
Hiçbir şey yoktu.
Bence var.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yoktu. Bak hiçbir
Bence var.
Ya var, ya var yok.
şey yoktu.
Var veya yok.
Tamam da
Türkiye'de
Yani kafalık bir pozisyon yok.
ama bir
Ersin.
Sakatlık da bir pozisyon yok.
şey söyleyeceğim ama şimdi bakın bir saniye.
Zaten biz o...
Doğruya doğru konuşuyorsak bakın
Sakatlıklık bir pozisyon yok. Doğru.
Hayır abi, bana göre var abi.
doğruya doğru konuşuyorsak eğer bir saniye. Hayır hiçbir şey yoktu.
Arkadan boyun boşlukta kaldı abi.
Hayır hiçbir şey yoktu abi.
Yapma, ben o pozisyonları çok yaşadım.
Hiçbir şey yoktu pozisyonda.
Ben o pozisyonları çok yaşadım abi.
Pozisyonda yerde kalacak hiçbir şey yoktu. Orada başka bir oyuncu, Rizeli veyahut da başka bir oyuncu.
Bu ülkede çok daha farklı pozisyonlarda yerde yatıyorlar abi.
O pozisyon abi kalk. Hayır abi. Hayır bak bir şey söyleyeceğim.
Biz yok abi.
Ben buna karşıyım. Ben buna karşıyım. Rakibin ne yaptığını da burada konuşursak eyvallah. İki tarafı birden konuşalım. İki tarafı birden konuşalım abi.
Tamam Ersin, ben anlatıyorum. Ben o pozisyonu çok yaşadım.
Hayır.
Arkadan yüklendi.
Sadece bir
Boynun boşta kaldı.
tarafın yaptığını konuşmak hakkaniyete sığmaz. Hiçbir zaman.
Bu onunla aynı şey değil ki.
Adaletse, hakkaniyetse hayır aynı şey.
Aynı şey değil abi.
Aynı şey. Sen darbe almadan, sen sakatlan...
Hayır, Fenerbahçe oyuncular hiç yatmadı.
Bir saniye.
Galatasaraylılar yatmadı. Beşiktaşlar hiç yatmıyor. Yatıyorlar. Atıyorlar dışarı. Topu geri veriyorlar.
O zaman iki tarafı birden konuşalım.
Tamam da topu geri... Ama biz zaten...
Sen sakatlanmadığın halde hakkaniyetli bir vaziyette değerlendireceksek, sakatlanmamış bir vaziyetteyken Normalde sırf 2-0 öndesin diye vakit geçirmeye yönelik sırf kendini sürekli olarak yere atıyorsan olmaz.
Ersin vakit geçirmek değil. Önce atak devamlılığı yaptılar. Sonra oyuncu kalkmayınca dışarı attılar topu.
Ersin o dakikada vakit geçirme
Hayır.
Abi devam ettiler pozisyona.
olmaz ya.
Nasıl?
O dakikada vakit geçirme olmaz ya. Maçın ilk yarısı da Ersin.
2-0 tamam olur mu?
Oyuncu onu düşürmez ya o dakikada.
Nasıl düşünmez, yapmayın.
Ya bak ben bir darbe aldığına kabul ediyorum ama öyle sakatlayıcı bir darbe değil
Abi
Tamam, onu diyorum ben.
o. Ben ona kabul ama vakit geçirme o dakikada olacak iş değil o.
Ben de onu söylüyorum zaten. Ben de onu söylüyorum.
Ama o bir darbe var kabul ediyorum ama öyle yatacak, canının çok yanacağı bir şey değil diyorum.
Yatacak bir şey mi? Evet. Tamam, onu söylüyorum.
Tamam.
Bu Rizesporlu oyuncu Fenerbahçe, bak Fenerbahçeli oyuncu olduğunda da eleştiriyoruz.
Ama buna rağmen dışarı atıldıysa ver diyorum.
Galatasaraylı oyuncu olduğunda da eleştiriyoruz.
tamam onu zaten
Aynı şeyi söylüyoruz.
Bunu Mert Hakan için de söylüyoruz.
yapıyoruz Ersin.
Torreira için de söylüyoruz.
Torreira için de söylüyoruz.
Ama
Mertens için de
Aynı şeyi söylüyoruz.
aynı yerden konuşuyoruz.
söylüyoruz. İrfan için de söylüyoruz.
Biz de yatmayalım diyoruz.
Ghezzal için. Onu söylüyorum ben de.
Biz de kimse yatmasını istemiyoruz. Söylüyor, her yayında söylüyoruz.
Evet.
Ama yattı. Çocuk dışarı attı topu.
Dışarı atıldıktan sonra bence yap centilmenliğini diyorum.
Daha oradan atak yapılmaz.
Ben bak bugün sahada olsam atmam diyorum. Hele o pozisyon için hiç atmam.
Dışarı atmazsın ama topu geri verirsin.
Atmam. Ama geri veririm. Atıldıysa geri veririm. Atıldıysa geri veririm. Ama dışarı atmam topu bak. O pozisyon için. Seninle aynı fikirdeyim. Bence öyle çok büyük ahım şahım sakatlanıcı bir şey yok.
Hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Tamam, faul var yok tartışırız. Ama öyle bir oyuncu sağlığını tehdit eden bir durum yok ortada. Ona rağmen dışarı atıldıysa top, ver abi sen topu. Ver. 2-0 gerideysen de ver. Ver. Büyüklük sende kalsın, ver. Çünkü oranın sana göre bana göresi yok. Atılmış top dışarı. Sana bir favor yapılmış orada. Bir iyilik yapılmış. Oyuncu için yapılmış. 2-0 bozmasın psikolojini. Ver. %100 de git kazanmaya. Ben öyle yaparım. Ama atmam diyorum bak dışarı. Hele o pozisyon için hiç atmam. Başka bir şey olur. Sakatlık bir şey, o başka bir şey. Geleceğiz mi hakem kararlarına?
Geleceğiz. Maç sonu
Sence nasıl oynamalı Taliscalı Fenerbahçe? En-Nesyri'ye dokunamıyorsun. Ha bir dakika, Osimhen diyordu ya arkadaşım biri, o Osimhen.
yani
Bir En-Nesyri çekelim burada artık yani. En-Nesyri, Ersin bana da dokun ne olur ya. Vallahi bana da dokun Ersin ya. Ümit'e de dokundun, sıra bana geldi, bana da dokun Ersin ya.
En-Nesyri diyor ya.
Formda değil mi ama?
Formda da bir tane daha formda oyuncu var. Onun bence iki kat üstünde. Dzeko.
Dzeko.
2 mi? Bak 12 kat üstünde. Böyle önümü ilikliyorum. Abi bu ülkeye çok önemli santraforlar geldi. Haksız mıyım? Drogba'lar, Falcao'lar, Van Persie'ler, önemli isimler santrafor. Guiza'lar vakti zamanında, John Carew'ler, Ailton'lar dönemin yıldızı.
Van Hooijdonk.
Van Hooijdonk'lar, Mario Gomez, John Carew.
Mario Gomez geldi. John Carew geldi.
Bak çok önemli. Dünya piyasasında önemli isimlerdi bunlar.
Tabii bir sürü oyuncu geldi.
Yalnız ben hayatımda bu kadar saygıdeğer bir oyuncu görmedim ya. Yaşı o saygınlığı da beraberinde getiriyor. 38 yaş, bu kadar %100'ünü veren, bu kadar işine sadık, oyunun her anında sadece oyunda kalan, sadece Ve her şeyi yapabilen bir oyuncu. Her şeyi. Takım defansına yardım var. Hücum pres var. Ayak var. Kafa var. Penaltı var. Sorumluluk var. Takım arkadaşına destek var.
Tümer en
%100 konsantre var.
son taç kullandı, taç.
Onu kaçırdım. Öyle demişsin de.
Taç bile kullandı.
Öyle demişsin de onu görmedim taçı kullandığında. Taçta kullandıysa pes artık.
Kullandı kullandı sol taraftan.
Ya Ersin, bir oyuncu her şeyi yapar mı ya? Her şeyi. Gerçekten Dzeko taraflı
Ben de çok saygı
Çok.
tarafsız herkesin saygısını kazanmış bir adamdır.
benim bakış açım da aynı şekilde.
Net.
Böyle oyuncular hep Türkiye'ye gelebilirler abi.
<clears throat> Maç sonu
Ama şu an ligdeki en formda oyunculardan bir tanesi, net söylemek gerektiğini düşünüyorum. Yani net en formda oyunculardan bir tanesi.
Net.
Süper Chat'ten Tümer abi her şey var ama bu takımda ruh yok demiş.
Var var. Ben son 2 haftadır ruhu görüyorum. Sonuçla gelen ruhu olabilir ama var.